Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah arkadaşlar. Biz de yemeği yedik. Bugün balık kızarttıydım. Ailecek şöyle bir çay içelim dedik. Bugün de Barış kardeşim gelmiş. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
<laughs> Dur.
Çay katayım mı? Abla.
He.
Yok şey, çay
Selamünaleyküm.
Seçime geldi arkadaşlar.
koyalım.
Oy kullanmaya gelmiş. Bu da sürpriz yaptı bize, geleceğini de demedi. Baktık Barış valizine gelmiş.
Ee, Tarçın yürüyor, baktık o. <laughs>
<laughs> Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Gelin çay içelim. Buradan hepinize selam ederim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Nuriye'den soruyordunuz, kardeşlerin çok da hani ya diye göster diyordun. Bak işte gösteriyor.
Birisi bu kardeşimin, birisi de bu. Birisi de çarşıya indi.
Ee, evli.
Öbürü de zaten evli arkadaşlar. Şeyde çalışıyor Mersin'de. İşte öyle. Dört kardeşim var benim, erkek kardeşim, iki de kızık biz.
Nasıl Barış, oralar iyi mi?
Vallahi seçim.
Ankara.
Barış sen neredesin?
Ankara.
Ankara.
Ankara'ya.
İki yolu var.
Evet, doğrudur.
He, onca şeydeydi de geldi.
Benim seyirci şeylerim, benim
Cumhurbaşkanlığında
Cumhurbaşkanlığında.
şeylerim, abonelerim hep yani her yerden var Barış. Ankara, İzmir, Bursa, her
Her taraftan var.
An Ankara karışık ya seçimde.
taraftan.
Karışık mı?
Kıbrıs'ta ne hep var?
He, Kıbrıs'tan da var vallahi izleyicilerim.
Seçimde
Allah razı olsun hepsinden.
Ankara karışık mı diyor?
karışık.
Nasıl karışık lan?
Niye ki Barış?
Seçim kavgası oluyor her gün.
Hı.
Biz tam Kızılay'ın ortasındayız biz.
Hı.
Dövüşüyorlar.
Polisler, molisler. Allah yardımcı.
Olur ya, olur.
Vallahi çok zor.
Olur olur.
Sen ne oluyorsun ya?
Bakıyorum ben bakıyorum.
Baba sen...
Sesin çıkmadı.
Ben de bakıyorum kız, bakıyorum ben de bakıyorum.
<laughs> Baba sana
Sesi çıkmadı kız.
Bakıyorum.
çok çok arkadaşların selamı var. Anneme, sana.
Bakıyorum, bakıyorum hadi, bakıyorum hadi.
Bundan da onları
İyi akşamlar.
Vallahi. <laughs> Bakıyor baba.
benden de size de.
Bakıyorum, bakıyorum.
Babam daha yeni alışıyor. Annem alıştı da.
Gayrı usul usul alışacak, o da alışacak.
<laughs> Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız çok güzel bir ailesiniz. İçiniz dışınız bir diyorlar. Gerçekten de benim ailem öyle.
Evet.
Devlet çok sıkar.
Ben de bu ailede eğitildiğimden, yani babamın anamın elinden, ben de bunlar gibiyim. Bizim içimizde hiçbir şey yok.
Bir şey yok.
Biz böyleyik. İçimiz neyse dışımızda o yok.
Biz büyüğüyle büyük, küçüğüyle küçük.
He. Ağlayanıyla ağlarık, gülenine gülerik, işte öyle.
Ağla. Her, hepsini aynı.
<laughs>
İşte öyle. Günler öyle geçer.
Aynen. Ömür öyle geçip gidecek. Elimiz açık. Buyurun gelin valla. Ekmek yiyelim, çay içelim.
Çayımızı için, ekmeğimizi yiyin.
Yarın belli olmaz da zamana belli olur diyeceğim ama.
Barış bir vakit geldiğinde bir buraları bir şey.
He, boya dalım Barış.
Yapacak da anne yapacak.
Boyuna bak hele bir.
Barış sen ne zamana gelin bir diye?
Yapacak. Vallahi yedinci ayın on beşinde çıkar, kazanamazsak.
Boya yapılacak Barış, boya.
He.
Buraya iyi bir boya yapılacak.
Seçim belirleyecek anne her şeyi.
Dur.
Hmm, ağacım niye gidiyor bu?
Para gelecek o.
Sağ sağ.
Yurt dışında atıldı iyi.
Ondan iş bitti de bizimki işte.
Ankara'ya geldiler ya şimdi.
He.
Sağdan çıkar mı ha?
Sağdan girer soldan çıkar.
Sağ kız.
Bir para gelecek herhalde.
<laughs> Nereden gelecek?
Bilemem.
Ne bileyim valla.
Öyle diller. Ama at,
Barış şuna geç de bir bak hele bir kardeş.
Nereye?
atalardan kalma bir söz.
Görünüyor mu hepimiz? Hepimiz görünüyor mu?
Sağdan girer soldan çıkar diller.
Şöyle bak sen oradan.
Tamam.
Tamam gel yerine otur. <laughs>
Çamaşırların kurumuş mu?
Bak şeylerin diyor,
Hep attım.
He oğlum.
kardeşin diyor, nasıl düşkün sana diyorlar Barış.
İyi olmuş ya.
Benim de kardeşlerimin hepsi
Hüseyin'e.
He.
düşkün diyor.
Senin bir tane ya.
Hüseyin'e.
Vallahi kardeşlerimin hepsi düşkün arkadaşlar bana.
Bunları bu büyüttü. Nuriyem büyüttü bunları, kardeşlerini. Benim hastaydım, benim hiç bunlardan hiç haberim olmaz. Bu büyüttü hep.
Arkadaşlar annem çok hastalardı. Annem hiç kalkamazdı hiç. Ondan sonra ben bunların yemeğini pişirirdim, esbaplarını yıkardım, evleri süpürürdüm, bulaşıkları yıkardım. Ben her işi kopardım.
Benim ayağımda ağrı var, şurada var, şurada işte.
Hmm.
Nörolojiye gideceğim bir de ben.
Bir de oraya git bakalım bir.
Orada gitsem değil, şeye gitsem.
Ortopediye gideceksin ya.
Gitti oralara, her tarafı gezdi. Her tarafı.
Bu doktorlar değişmiş mi?
Barış ameliyat diyorlar herhalde babamın ayağına ameliyat mı diyorlar?
Yok.
Çis mi var?
Bilmiyorum ki ne var bu.
Yok yok. Şimdi
Vallahi hiç bir şu diyen yok ki.
karıncalanıyor, karıncalanıyor, karıncalanıyor.
Soğuktan dolayı motora biniyor ya ya. Ondan ya.
He.
Ondan değil, ondan değil. Şey,
Vallahi ondan.
Hmm.
şey, kılcal damarlarda ya tıkanık.
Şu bana da ameliyat diyor, ameliyatın değişti diyor.
Baba sen içmiyor musun çay?
Şu.
Benim de bazen bu ayaklarıma vuruyor.
Ondan sonra felç olma itibarım var diyor. Gayrı nasıl olacak bilmiyorum.
A annemin boyun fıtığı var. Boyun fıtığından bil fıtığı var.
Beli fıtığı var, boyun fıtığı var, her şey.
Yine ameliyat diyorlar. Ameliyattan da hiç kalkamam demiş.
Hiç kalkamam gibi.
Ne olacak bilmiyorum.
Kremler bitti mi?
Az var. Daha kum bitti.
Ama çalışıyor, acayip çalışıyor mu bu?
Ah.
Dokuyayım mı?
Ben içmeyeyim yeter ya.
Çalışmasan kol iyice
İş lan bu ya
O yeter.
uyuşuyor.
çay valla.
Çalıştın mı şey diyor, açılıyor elim.
<laughs>
<laughs> Bugün gittiniz mi Hüseyin?
Yine
Çalışmaya.
Hüseyin gittiydi geri geldiler.
Yok.
geri geldik la.
Yağmur çiseyiyor mu sabahına?
Soğuk diye geldik.
<laughs>
Hava esas soğudu bugün ya.
Demir iskeleleri indirdik.
Hava bir, hava bir türlü ısınmadı ki.
Demir iskeleyi indirdik, geri geldik halatları.
Böyle soba yakıyor biz.
He sabah habire yakıyor.
Vallahi hiç durmadan soba yakıyor, soğuk.
Hacı emmiye bir
Bahar arasında bir kışlık odun yaktım.
He, yaktık.
Kışın bu kadar yakmadıydık he.
Kömürle oldu.
He.
Vallahi yakmadıydık kışın.
Çok yandı iyi.
Esas iyi. Kışın pek soğuk olmadı, ince o soğuk.
İki ayın içinde çok yandı.
Tamam.
Nisan'la bu ayda çok yandı.
Arkadaşlar Bektaş'ımızı soran dostlarım var. Çok çok sağ olun. Az önce telefon açtık, konuştuk.
Bulaşık yıkıyorum.
İlk çalışması mı?
<laughs>
İlk çalışması mı?
Karton,
He.
He, ilk gidişi, ondan sonra daha evde şöyle bir tane bardağı daha aldırıp şöyle, alıp şöyle <laughs> koymadıydı.
karton değil mi anne o?
Bektaş yıkamadan geçtik.
Şimdi nasıl o? <laughs>
Şimdi yapacak anne, yapacak.
Karton yıkamazdı benim bildiğim.
Ya.
Ne olacak ya ya?
Evimiz, evimize beş on kuruş belki
Alışacak.
Alırsın, alırsın, alırsın.
şey der.
Alışacak.
He, alışacak.
Yavaş yavaş alışacak.
Alırsın.
Ama şeydir o.
Bir şey olmaz.
Yaşı bir de olsa
O şeye geçerse garsonlar çok iyi bir şey.
Alırsın.
Ha?
Daha belli değil baba, daha belli
Daha belli değil.
Daha dur bakalım.
değil.
Hmm.
Daha keşke ya.
daha her şeyi ameleliğiyle başlar.
He, daha önce amele çocuk.
Ee, amel, şu an amele o.
İyidir.
Amele.
He. <laughs> Ne buyururlarsa onu
<laughs>
Ee,
tutacak.
He, alışacak işte yavaş yavaş.
daha yavaş yavaş.
Bulaşıktan başladı bakalım. He.
Öyle.
Üç gün mü oldu?
Çarşamba gün gitti.
Üç oldu iyi.
Çarşamba mı? Bugün dört olmuş.
Dördüncü gün bu.
Gittiği günü saymazsak
Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi.
He.
Oran nere? Maraş mı?
Çarşamba günü akşam gitti.
Oran nere? Maraş'a mı gitti?
her gün arıyor.
He.
Az önce aramış yine.
Anne Maraş'a mı gitti?
Ne
Bektaş.
Nere lan?
arıyorsunuz diye.
Maraş mı?
Gözümün içine bir baktı araya şuradan giderken.
Yo, Afyon mu lan?
Balıkesir.
Kucak,
Balıkesir mi?
Balıkesir mi?
kucakladıydım.
Balıkesir, Balıkesir.
Kim? Gündüz mü?
Balıkesir'e gitti,
Balıkesir'e gitmiş.
Balıkesir.
Balıkesir.
Balıkesir'e.
Gündüz mü gitti?
Ben onu diyorum Nuriye.
Ah, bu yedi miydi anne, altı buçuk muydu Bektaş'ın gittiği?
Akşam akşam.
Kim götürdü?
Tur,
Bu şeyi götürdü Turgut.
Turgut Aksaray'a kadar götürdü, oradan
Turgut götürdü.
Turgut.
Otogara.
Çalıştıydı o zaman.
Ha buradan.
Aman Turgut demeyince bilmem.
Onda çalıştıydı bir gün, o götürmüş.
He. He, orada bir gün çalıştı, onu da Aksaray'a kadar işte gitti.
Bir gün çalıştı, onun, o parayla götürdü. He.
Taksiyle oradan şeye gitti, Otogara.
Hmm.
He.
Ne bileyim işte gitti. Valiz aldı gidiyor. Hiç bakmıyor.
Ne olacak başka?
Zoruna gitti herhal.
He.
Bektaş dedim. E anne dedi, döndü. E ben elini öptün mü dedim. Yo dedi. E ben elini öp dedim. Bunu bir öptü, ondan sonra bana geldi, gözüme peleden bir baktı. <laughs> Annemle bizi tutabilir mi?
Bir de daha küçük ha.
Yaşı dolaydı be.
Zoruma gitti vallahi.
Ne, ne, ne şuran?
He. He.
Baba.
Ben hiç dayanamıyorum lan.
<laughs>
Yaşı, yaşı dolaydı be.
Vallahi hiç dayanamıyorum hiç. Ya.
Daha ilk gidişi de ondan.
Benim şunlardan hiç hayır yok onun benim yanımda.
Alışacak.
Ben büyüttüm onları hep. Üçünü de ben büyüttüm.
İki tane erkek torunu var ya. Bir tane Utku, bir tane Bektaş.
Vallahi. Evet, kızları da ben büyüttüm.
He.
Karı Utku'yu annesinin yanında da ben büyüttüm çocukları, benimkileri.
He. Arkadaşlar ben azlık götürürdüm. Azlık götürürdüm. Yazıya yabana giderdim kuzu gütmeye.
Bilmiyor musun oğlum, hep bizim evde büyüdüler çocuklar.
Sığır gütmeye anama atar atar giderdim. Atar atar giderdim.
Hemen hemen gözünüzde bir sulanma var.
Yavrum işte
<laughs>
Vallahi bak.
dayanamıyor. Barış dayanamıyor.
Hiç dayanamam ben hiç.
Hele Bektaş'a hiç dayanamıyorum ben.
Allah'a bak. Hemen her şeye ağlıyorsunuz.
Kızım bir pek de şey diyor, benim yanımda azıcık bir şey olsun ben hiç dayanamam.
Anne öyle ben de dayanamam da işte Bektaş'a da ne?
He.
Öyle öyle pişecek.
He,
He.
Öyle öyle pişecek.
tuhtaşacak.
Daha ilk gidişi ya ondan ya. İlk gidişi daha alışacak.
Alışacağım.
He, alışacak.
Bunlara da ağlardım kız. <laughs> Bunlar çalışmaya giderken ara başlardım ağlamaya.
<laughs> Anne. Hüseyin'in ilk çalışmaya gittiğinde Hüseyin bir şöyle çay almışmış biliyor musun?
Ee,
Ya.
Şekerle çay dedi.
Bektaş da var ya ilk bir şeye gittiydi.
ne? Bir, bir çalıştığında süpürgemi aldı.
Sivas'a mı gittiydi?
Bir çalıştığında şeker çay
He.
Çay şeker
getirdi.
<laughs> Yavaş yavaş.
getirdi.
İlk çalıştıklarında he.
İlk çalıştığımda.
on yaşında neye çalışır, pancara neye giderdi ki?
Bir Sivas'a gitti. Anne Bektaş bir Sivas'a gitti. Tek dört günlü beş günlü kaldı. Oradan geldi. Geldi dolaba bir baktı.
Bir şey yok.
İndi çarşıya. A yüz bire gitmiş hemen.
Ya.
Oradan doldurmuş gelmiş kahvaltılığını. Ya.
İşte.
Paşam, paşam, akıllı paşam.
Pancar parçasına neye giderdik ya anne? Küçüğüm de.
Okuda, okusaydı iyiydi de.
Nurim Barış kardeşim Nurim.
Okumadı oğlum, okumadı.
Şimdi bu
O da bizim gibi top sevdası.
Hep dedik, oku dedik de okumadı.
şimdi bu kahvaltı
İşte topa pek meraklı.
He, bizim gibi top
He.
kahvaltı lira.
sevdası oldu.
He.
Şimdi bu kahvaltı bin liraya dolmaz dolap normal.
Dolmaz,
Normal
Olmaz ya.
dolmaz.
al yine dolmaz.
Olmaz.
Her şey bağlı ya.
Dolmaz.
Nasıl olacak?
Ne diyor o?
Şimdi
Bir peynir,
He.
Vallahi hiçbir şey etmiyor hiç.
bir, bir peynir günkü getirdiğim peynir seksen kaç lira.
He.
bayağı bir şey etmiyor.
Dünya çok bağlaştı ya.
Olsun. Allah Allah'ım
Aman baba Rabbim büyük.
O her tarafta ya.
rızkımızı veriyor.
Her şey pahalandı.
Nasibimizi veriyor. Allah'ım daha çok versin herkese, herkese.
Vallahi her tarafta var, her tarafta.
Rabbim büyük, kurban olduğum yaradanım.
Dış ülkelerde de çok bağlı anne ya.
Her taraf
He.
Türkiye yine iyi vallahi bak.
Yarın bahçemizden salatalığımı çıkar, domatesimi çıkar, biberimi çıkar.
Birçok ektik. Daha şu acar toprağı bile ektik.
Vallahi oraya da şey ettim, karık yaptım.
Karık yaptık.
Bursa biberi dikeceğim, salçalık.
Anne bizim bu diktiğimiz ne biberi ya?
Daha belli değil ne.
Bizim bu diktiğimize Bursa biberi diyor herkes.
Icık, ıcık yaprağı öyle gibi.
herhalde öyle o biber.
He.
Bura mı? Bura mı?
Baba Bursa biberiymiş bu.
Bursa biber herhalde o.
Vallahi bakacağız neyse.
Değil ya, Bursa değil.
Bursa biberi olsun.
O da daha iyi.
Şey derek mesela kocaman oldu mu onu çulun altına bestirir kızarır.
Yok mu? Bursa, Bursa,
He.
Salçamızı neyim yaparız anne?
Bursa değil kızım, Bursa değil.
Yemek biberimizi yaparız.
Biber, biber.
Bursa değil o biber de.
Bakalım neyse bak.
Bu sene çok çokça yaparız. Belki <laughs> iki olacak ya, ben de şey derim sen de.
<laughs> Ev iki olacak da.
Robotumdan çekerim. Ondan sonra da sür, süzgeçten bir sürtülüyor, bir iyi oluyor anne, öyle yaparım hep ben.
Sürterik.
Şey,
Ne?
kaça yıktın cingiyi?
O cingi dört milyara mı yıkıldı baba? üç milyara.
Kaç, kaç motor?
Üç milyar dokuz yüz lira tuttu.
Üç milyar sekiz yüz.
Dört mü?
Bir sen şuna bir de dökülüyor. Açık dök.
Üç lira sekiz yüz.
üç milyar sekiz yüze döküldü Barış.
yirmi bin dokuz yüze yıktırdık, yirmi bin sekiz yüze.
He.
Hı, yüz lira eksik şeyden.
bin yedi yüz.
Dört kasa o.
He, dört kasaymış. Dört metre yani.
Motor mu, çiğ mi?
Motor motor.
Motor, motor.
Mustafa dayım getirdi.
Yok.
Şeyde ardiyede
Şu Ahmet var ya Ahmet.
Arda'ya Ahmet getirdi.
He.
Ardiye Ahmet var ya. Yabanın Murat'ın orada.
Hmm.
O çocuk.
Barış suasın neydi siz ne yaparsınız şöyle bir boş gününüzde?
Osman yapar ya, ben sıva yapamam da.
He Osman sen de amel, ameleliğini yaparsınız.
Osman, Osman bellemiş.
Bizim kardeşi buluruz, tek getiririz belki o zamana.
He, Osman vallahi bellemiş.
O olmasa bir usta bulur, yanında ameleliğini de siz yaparsınız.
Yani yapar.
Su basmanı kaç günde yapılacaktı?
Yapılır. He.
O
İyi.
İş şekilde olur.
iş ona kalsın, bir yapılsın.
Su basmanı kaç günde yapılacaktı?
Bak hele Hüseyin'e su basmanını kaç günde yaparlar, yaparak gider.
Hemen yapılır. Hemen yapılır.
Bir,
Bir günde yapılır oğlum.
Su Bir günde
hmm.
Bir günde yapılıyor.
yapılır.
Vallahi yapılır.
Kaç, üç oda bir şey değil mi?
Üç oda.
Anne yapmışlar üç oda yapalım bir de mutfak.
Dur, hayır.
Evet.
İnşallah şey derik ya.
O zaman da büyük olur o.
Baba
Üç oda lan.
İçinden çıkamaz içinden.
olsun iyi ya. Her.
Odalar küçük olsun.
İyi. Pek büyük olmasın
Odalar küçük.
Bizimkiler de
He, pek büyük.
odalarımız baba.
pek büyük oldu.
Bizimki pek büyük.
Çıkamaz.
He
Odalar,
Sen bizim var.
pek büyük yapmayacağım
Nuriye,
odalar şu şekil olsun, şu şekil.
aşırı.
şu küçük odamız var ya.
He.
O, onun gibi
Onun gibi olsun.
He he.
olsun.
Şu şekil olsun kız.
He.
He.
Küçük küçük.
Bura büyük.
Bura pek büyük Barış.
Bura büyük oğlum bura.
Hmm.
Vallahi içinden, içinden
Ya şöyle karar karar.
Ben büyük o evden hiç
çıkamazsın.
Şurası
Baba içinden
hoşlanmam.
çok büyük he.
He.
çıkamazsak şöyle yapalım baba.
Ben var
İki gözünü faaliyete geçiririm. Öbürlerini de mesela kazandıkça, YouTube'umdan kazandıkça şey derim hani birikim yaparım.
bak elime gelince. Tecerim de.
Ha.
He tecerim. Ya yapma iyi ya hiç durmadan.
İkisinin içine bir gireyim diyor.
He.
Yapılır ya Allah.
İki odasına gireyim Barış.
He, ikisinin içine bir girelim.
Mutfağımı da çiğdeyim. Ona bir girelim.
Şefrak'ın odası da iyi ha.
Bektaş'ın da yaşı tutar o zaman. Bektaş'ı da ayarlarız.
Şşş.
Ben daha bunun
İnşallah dayıcım
He.
işi, daha buna sıfırdan başlanacak her şeye.
inşallah.
Eşyası yok, bak başı, hiçbir şey
Barış daha hiçbir şeyim yok ki,
Eşya yok.
yok,
Ne
hiçbir şey.
hiç.
olacak? Yavaş yavaş her şey acelen olmaz ki ya.
He, hiçbir şey.
Allah.
Ben sana bir sünger yatak veririm, onda yatarsın.
Şişeyi nasıl açtı
Annem annem anla diyor.
Yatarım anne, bir halı olsun, bir de sünger yatak, bir de
Şey,
Annem anla diyor.
küçük
Eskiden ot yatakta yatmışlar.
Dışarıda dışarıda.
He, vallahi.
Ot yatakta.
Yatarım ben de yatarım kardeşim.
He.
He.
Benim geldiğim yerde neyde yatıyordum ben?
Kanepenin üstündeydi.
Bazada mı yatıyordum?
He.
Dolapta da var dolusu.
Benim vardığımda orada babangilin yatakları
Ha.
Her şey, her
hep
Orada mı?
şey
otlanırdı.
He.
tasarruf. Her şey
Vallahi.
He
tasarruf olacak.
Çayır otu basmışlar.
kardeşim vallahi. Beni de biliyorsunuz, tasarrufumu
Yapacak bir şey yok.
Nuriye,
yaparım.
He.
çayırı basmışlar çayırın kurusunu.
He, ot, ot da etmiş anam gibi.
Vallahi. Babangil onun içinde yatardı.
Çayırı şey anne şu hani
He.
Yatak basmışlar.
şeyden hani şu taraflarda suyun kenarında oluyor
Ama
Ee,
o mu?
Hüseyin,
Ha
o
Hüseyin,
hasır hasır gibi işte.
kız bahçenin otu.
Hüseyin dedem de Hüseyin dedem de adammış vallahi.
Ha.
Bu bir
Ama dedem pek
Allah Allah.
taneydi,
Ee, bir
iyiymişmiş, pek
kaynata bir taneydi.
taneymiş vallahi. Ee,
iyiymişmiş vallahi.
Abo.
dedem iyiymiş canım.
Demek ki biz dede tarafımızdan tabii öyle iyi olmuştuk.
He, çok iyiydi, çok
Ee,
Barış vallahi bak.
abo.
Yani kalbimiz iyi olmuş.
Çok iyi de çok iyi adamı da sevmezler.
Kaçak köye çekmiş mi oğlum sana?
Öyle öyle olsun.
He.
Ha, dost var, düşman var.
Barış yine de ben böyle olayım kardeşim de Allah'ımın
Ha.
He. Allah'ım bir yola koy.
yanında yani yerim olsun Rabbimin yanında.
Dost, dost var, düşman var. Hepimiz birlik olacak.
Tabii.
Tabii canım tabii.
Ha.
Biz zaten birlik.
Ha.
Belli.
Hiç, hiç ayrıldık mı hiç birbirimize bir kırıcı kelime konuştuk mu inceye kadar hiç konuşmadık.
Dost var, düşman var. Ama bu saatten sonra da dost da bilmiyorum da artık.
Allah'ım çok şükür bugünkü günümüze.
Dost yok.
Sana ben bir şey diyeyim mi? Şurada bir iyi insanlar, kalbi güzel insanlar
Dost yok.
Yabancı insanlar var ya bir birden iyi.
tanıdım ben. Ha, bir iyi insanlar tanıdım kardeşim.
Allah razı olsun buna var ya.
Kur'an çarpsın.
Kardeşime bak lan.
Ha.
Vallahi adam lan.
İyi ki açtım vallahi.
Bir tek. Vallahi hoşlanıyorlar bundan.
Allah adam lan. İyi vallahi Allah.
Vallahi hep
Kardeşlerim ebi canım, kardeşlerim ebi vallahi.
İyi çalışıyor bir tane vallahi bak.
Allah.
İyi çalışıyor vallahi.
evimi geçindiriyor.
Ya vallahi.
Hüseyin var vallahi, Hüseyin'im
Vallahi.
Evimizi, evimizi geçindiriyor.
kardeşim, kardeşim.
Kardeşim kocadı lan yazdık.
He, otuz, otuz, otuz yedi yaşında
Allah. Can kardeşim benim.
kırk
o.
Ee.
yaşındayım.
Yok oğlum otuz yedi yaşında.
dört yaş büyük bu benden.
<laughs>
Tamam. <laughs>
kırk yaşındayım.
<laughs>
Ee,
kırk yaşındayım, dört yaş büyük.
Evet, büyüktü.
olsun.
Benim Ser, ben büyüğüm, Serpil, Serpil'in büyüğü,
Ee,
Bir diye varmış benim.
küçüğü var. He, o varmış da o pek yaşamamış ki ama.
Ölmüş ya.
Çok yaşamamış.
O hasta mıydı kız o?
ee,
Hı.
Hürü müydü adı?
şunun büyüğü var.
Benim büyüğüm
Hürü ebemin adı ee.
Hı hı.
olacakmışmış Barış, benim büyüğüm, bacım olacakmışmış.
Yazık kız. Kaç yaşındaydı anne?
İki, iki buçuk yaşında öldü.
Obo.
Ama bir güzeliydi. Bu nasılıydı?
Cennetlik anne.
Şu yüzleri var ya şöyle şöyleydi. Bir kırmızıydı şuraları. Kipriği ta şurada değerdi.
Niye hiç görmezler ki biz anne?
Hiç ben de görmüyorum hiç.
Hiç ebem, ebemi, ebemi
Tabii rüyamda ne gör.
Ben de hiç
görmem.
He.
görmem lan.
Kendim çektim.
Ebemi görmem.
Abi rüyamda bir görsem o çocuğu.
Dişlerimi.
Ebemi görmem, Hüseyin dedemi görmem.
Asılıp asılıp çektim ben.
He.
He.
Dişlerimi.
Vallahi bak, kardeşimi görmezdik. Niye hiç görmezdik ki?
Hiç. İşte.
Şöyle bir görünse bize olmaz mı hiç?
Olur da ne uğrayayım Barış ben.
O da.
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim kardeşim, <laughs> ne uğrayayım de.
He.
Ya.
Hele ben Hüseyin dedem çok merak ediyorum var ya.
Ben de vallahi.
Vallahi bak.
Babanı gör, dedeni de gör.
Ben de çok merak ediyorum.
Hüseyin dedem.
Aynı baban gibiydi.
Osman dedemizi gördük de Hüseyin dedemizi görmedik.
Barış. Aynı babana benzerdi. Resmine baksana neydi?
Yavuz emmime çok benziyor
Resmine bakıyorum.
Lan fotoğrafı var ya dedemin
kız.
Fotoğraf var ya.
Rahmetli Yavuz emmim bize de emmim.
öbür odada. Hey Barış.
Abo gitti, iyi adamlar gitti vallahi gitti.
He, onlar nasılydı da.
Allah mekanlarını cennet etsin.
Amin. Bütün ölmüşlerimizin mekanları cennet olsun
Vallahi.
Hı.
inşallah.
İzzet emmime var ya Allah. İzzet emmimle çalışıyor Cumhurbaşkanlığında. Akşama kadar güleceğim diyor. Ölüyorum emmime.
<laughs>
Vallahi.
<laughs> İyilerin de ömrü kısa oluyor.
İzzet emmim iyiydi ya. Hele Yavuz emmim de var ya, Yavuz emmim çok iyiydi ya.
Hı.
Vallahi.
Barış şimdi siz ne inşaatta mı çalışıyorsunuz?
İnşaatta çalışıyor.
Yani suva, boya gibi mi bir şeyle yap?
Her iş ne, ne olursa.
İyi iyi kardeşim iyi var.
Neyse çalışacak.
Yapacak bir şey yok.
Tabii canım tabii.
Sigorta lazım. İş lazım.
He.
Şu an seçim var yani.
Onun için geldik diye.
Onun için geldik.
Gidi gidecek.
Bir de ne olacağı belli değil yani. Hükümet. Değişebilir, değişmeyebilir.
İnşallah, inşallah devletimiz kazanır.
Ona bağlı. Kurban olduğum Allah kötüye fırsat vermesin.
Hı.
Kim iyiyse o kazansın.
Amin amin. Amin inşallah.
Bu iyidir ha.
İnşallah.
Tayyip iyi. Erdoğan.
Girmeyin pek içine. Ondan ne olacağı belli olmaz kardeşim.
Onu kes, kesen onu.
Yo bilemezik. Onu bilemok. Barış hiç görünmüyor ki.
Yok ya.
Vallahi.
Gel azıcık bir yere.
Ne bileyim ben.
Şöyle edelim.
Gel.
Boşuna şey diyor biz konuşuyor. Barış hiç görünmemiş.
Silen onu.
İnce.
Ne lan?
Silen onu.
Olmaz, silinmez lan inci vallahi.
Aa.
Çekilen şey silinir.
Ne bileyim ben.
<laughs> yirmi dakika olmuş.
İnci görünüyor mu?
He? <laughs> Anneme bak hele.
Ben hiç olmuyor abla.
Annem alıştı.
Abla, içme ben.
Ya.
Diyorlar ki bana arkadaşlar, annem senin elden alacak vallahi bu mesleğe diyorlar.
Ha.
Vallahi bak.
Ne öreyim lan?
Ama daha sen beni de vallahi alın elimden.
Ha şuna azıcık destek çıkayım, ne öreyim?
Ne olacak anne? Çalışacak, destek çıkacak.
He, azıcık destek çıkalım.
Ee,
Geçsin.
He. Destek çıkın arkadaşlar.
He.
Allah razı olsun hepsinden vallahi.
Allah razı olsun işten dosttan.
Bura geleli hepsi bana şey diyor vallahi hepsi.
Vallahi.
Çok çok sağ olsunlar. İllerde ille, iyi pek çoğumuş. Vallahi kendi öz akrabandan iyiler. Kur'an çarpsın bak ciddi diyorum.
Tabii.
Kendi öz akrabandan iyiler.
Tabii.
Heh.
Ya dost kaldı mı da ya? Dost yok ya.
He.
Hep düşman ya.
İşte.
Çay var mı ya? Şu bardak benim de.
Hangisi? <laughs> Şu mu?
Şu baştaki bardak var ya. He.
Hı.
Onu şöyle bir çalkalayıver.
O bardak benim bardak.
Bir şey olmaz ya. Ha
O senin.
Evet, o benim.
senin de benim.
İçen mi?
İçer niye içmesin?
Hüseyin getirsin istersen bu var.
Yok kız o onun şu var ya.
Ha, tamam o zaman.
Hı.
Yarın öbür çaydanlığı açalım.
Kaşığımdan biliyorum.
Şuna bak hele abi bari şuna şuna şuna.
Bunlar hep bu diye.
Vallahi bunlar gidecek.
Hüseyin hep senin onlar.
Bunu alayım da şeye koyayım onu.
<laughs>
Şiime koyayım ben onu.
He koy. Şey diyeyim acır çaydanlığı kalmış vallahi dolaba da bestirmiş iki tane.
Ne oluyor?
Onlar süs diye koymuş ora. Onun birini bir yaran açayım bir.
Giden kim? Giden kim ya?
Annem lan.
Zaten açık, açık zaten.
Ha.
Annem bir gillelemiş diyorum lan yani saklamış.
Ha. Ha anladım.
Gillelemiş diye burada ne edinir saklamış.
Ben acık
Bizim gelenimiz olur, gidenimiz olur. Şurada temiz bir, her şeyin temiz bir şeyin bulunacak.
Ya öyle anne de.
acık şey, şeyde çalışıyor acık modelleştik biliyor musun?
Hı.
Ha unutmuşsun konuşmayı vallahi.
Ha, unutmuşsun konuşmayı neyim.
<laughs>
<laughs> Unutur mu lan adam koyunun konuşmasını neyin?
Ya koy başka ya.
Şey bizim bacı bile bak şeye gidelim, Muğla'ya gidelim kaç sene oldu?
Şeyde. Şeyde hiç yaşanmaz ya.
On sene oldu mu?
Hiç değişti mi be?
On sene oldu mu?
Ne kaç on sene kız?
Ama mecbur.
Züleyha kaç yaşında ee?
Serpil'e. Bak hiç değişmedi hiç.
Züleyha kaç yaşında?
Biz neyse koyduk. Vallahi değişemez.
on altı yaşında değil mi Züleyha?
Mecbur. Mecbur çalışacaksın.
Ya.
Züleyha he on altı yaşında.
on altı, on yedi, on sekiz sene oldu bacın gideli de.
Anne Bektaş kıhlıydı.
He.
Serpil'in düğününde.
on yedi sene oldu.
Hemen gitti yani, duvaktan kalktı gitti hemen.
on yedi sene oldu bacın gideli.
Hmm, on yedi sene olmuş. Bak Bektaş on yedi oldu.
Bahar bir gücüydü şu kadar kız Bahar.
He.
He.
Ben köyü oturacağım.
<laughs>
He, küçücük küçücüktü çocuklar.
He.
Barış'ın geleceğini bilseydi Bahar şey gitmezdi, Ayşe'ye gitmezdi.
Aşını
He.
Sen çalma mı? İş lan.
Değişmem.
Var lan.
Aşını da geleydi.
Vallahi Ayşe de bugün Ramazan gelmiş. Nasıl gelsin?
Damat gelmiş mi aslan damat?
Gelmiş bugün gelmiş. Aslan damadım benim.
<laughs> İyi çocuk vallahi, nasıl iyi.
Vallahi bir tecik lan. Vallahi.
İyi çocuk canım.
Allah razı olsun damadımdan.
Damat iyi ya.
Geçen şeye gittik, Aksaray'a gittik.
Kısımlarımdan, damadımdan.
Aksaray'ı geziyor vallahi.
Ya.
Vallahi gittik geçen Barış bunlarla gittik.
Allah. Çocukları şeye götürdük. Nereye?
Gülendim anneanne oyun parkına götür beni diyor.
Bahar'ın küçüklüğü Gülendam.
Aynı aynı,
Aynı.
He he.
eyvallah o.
Hiç durmuyor. Bahar da öyleydi.
O da öyleydi.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi bak.
Aynen.
Bahar hiç durmazdı hiç.
Aa, o şey de öyle, Murat.
Ya.
Murat'ı bir görsen valla.
Abo Murat'ı hinci bir görsen nasıl oldu baba? Aynı sen.
Murat'ı bir gör.
Ara sıra
Vallahi aynı sen he.
Buna benzer, iyi, buna benzer.
ara sıra bana yazıyor Ayşe.
Resmini göstermiyor mu? Resmini göster.
Görüyorum şeyde WhatsApp'ta
Durumunu ne görmüyor musun?
Nasıl göster.
durumda neyim görüyorum.
Nasıl da maşallah.
Vallahi Barış aynı sen şey Murat.
Zekalı çocukları var maşallah.
Maşallah bir iyiler ki akıllılar.
Vallahi Gülendam var ya böyle açık böyle şeytan gibi.
Abo. <laughs> Pek akıllı dayısı, pek akıllı.
Vallahi.
İyi çocuk.
Kimi koyuyorsun onu? Barış'a mı?
Şey diyor Barış.
Ben içmem yeter.
Barış içmiyor mu?
Benim bu, bu benim.
Yok içten iç.
Barış şimdi var ha. O, o, Murat'ın yanında Ayşe diyor ya biz.
He.
Şimdi bellemiş, bizden bellemiş.
Ayşe diyor. Ayşe.
Ayşe diyor.
Murat mı diyor?
He bir tatlı diyor.
Ee, Ayşe.
Gülendi.
He?
Ee,
Nan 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 ne diyor bana da.
ee.
Anneanne diyor orada.
Bab
Ne ne ne.
Nan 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 ne.
babası Ramazan.
<laughs> İyi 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 vallahi nasıl iyi çocuk.
Allah. İyi vallahi iyi. İyi çocuk canım.
Vallahi bir tane vallahi bir tane Allah razı olsun.
Çalışıyor yazık.
Bak kızım gideli altı sene oldu yani altı yedi sene oldu Ayşem gideli.
Ee,
Bir buçuk senede nişanlılı durdu herhal. Hiç daha bak birbirimizin kalbini kırmadık hiç.
tabii canım.
Annedir, annemdir, bir diğerdir.
İyi ya.
Allah razı olsun.
Ayşe yeğenim bir Ayşe'nin var. Yeğenim başka ya. Vallahi.
Ayşem de iyi, iyi. Allah Ayşem de iyi, marul.
Vallahi baş.
Başka.
Yeğenim hepsi iyi ya.
Marulum pek iyi marul.
Geçen, geçen buradalardı da.
Boynum tutulmuş ya.
Aksaray'a gittiğimiz gün.
Az önce konuştuk bayağı biz yaptı.
Yeğeniniz geleydi ya, keşke gelseydi.
Gelemez,
Ha, çocuk
Telefon
iyi yap.
yoldan, çocuk
açsaydınız.
<coughs> Kocası yeni gelmiş.
yoldan geldi.
Ha, arabası var anne. Beş dakikada gelirdi.
<coughs>
Taksiyle
He.
Arabası var da babasının Murat kızım aşağı iner.
Araba Murat'ın.
Arabayı verdi mi
Hey
He, Murat'a
babasına?
Murat
verdi.
verdi.
Baba.
giri şiitti, bilezik değişti.
Bileziklerini aldı hep.
Arabayı verdi çocuk.
İyi lan vallahi helal olsun.
Vallahi bileziklerini geri değişti.
Vallahi. Bileziği aldı. Ebe diyor araba çok zararlı diyor.
He. Ya araba.
Ana mazot konacak, mazot dünyanın parası
Onu he.
Şey bir
Bir de ne bileyim ne,
mazot.
de bakım oluyor, ne bileyim ne
ne bakım oluyor, ne bileyim ne
O, onun
oluyor diyor.
oluyor diyor.
arabası bir de dizel yani, mazot yani.
Çocuk geri bileziklerini hep değişti koluna.
Ha.
Allah razı olsun kaynatası vallahi.
İyi ya.
Kızımlarım iyi, pek iyi vallahi.
Murat da iyi, bu yandan iyi da iyi.
Kızım diller, prensesim diller, bir diğer diller.
Ha.
Allah.
Yeni başka satın ya.
Ama Ayşe mi iyi?
He.
Sen iyi oldun mu?
Tabii.
Herkes iyi olur.
Tabii canım.
Sabahına kalkar erkence aşağı iner.
Heh. Ahacan gibi.
Kaynanasıyla bahçeye girer.
Vallahi.
Seni kim diriltti anne? Şey, Bahar, Bahar demiştim. Ayşe diriltti seni.
He, o baktı bana.
Yanında durdu, gitti geldi.
Ha.
Burada yattı.
Arkadaşlar annem bilinden
Ayşe baktı, Ayşem
Ayşe
bilinden
baktı.
baktı.
ameliyat oldu, buraya yattı. Ben, beni salmadı bizim şeyi.
Sen... Ee,
Dizlerimiz dizimden.
Ondan sonra Ayşe Ayşe'ye saldım buraya bir ay.
Ayşe baktı.
Hem hastanede kaldı annemin yanında hem de burada baktı.
Dizlerimden olunca da o baktı.
Ee,
Aşağı evde de burada da.
Eyvallah maşallah pek akıllı Ayşe.
bir erkek bir hanıma bakamıyor yani.
He.
He.
Mecbur bir bayan bakması lazım. Doğru mu?
He.
Bacı.
Öyle öyle.
Zere kadar başına bana baktı.
Ee, baktı vallahi.
Hem evi halletti yemeğini hem de baktı.
Ee, bulaşığımızı yıkadı, çamaşırımızı yıkadı.
Bak hem yemeğinizi pişirdi bak kaç
Vallahi.
Ee,
kişinin.
Dört dörtlük ev şey davulladı
Ya.
vallahi.
vallahi.
Evet.
Yeğenim başka ya.
<laughs> Benim marulum oradaysa marulum bir tane.
Gittiğim de.
Baharda hinci var ha iyice duygusallaştı Barış.
Ha, iyice bir hoş oldu
Hmm.
Barış duygusallaştı
çocuk.
Kardan oluyor ya.
Bahar.
Kafayı takıyor, takıyor, çok
He, düşünüyor,
Niye
takıyor.
çok düşünüyor.
takacak ya? Bunda takılacak bir şey yok ki ya.
İşte.
Çok karışık.
Çok düşünüyor, çok.
Düşünüyor çocuk. Ben işten gelene kadar üçünüz de evi terk edin demiş. Ya. Üçü de evi terk edeceğim. Ne oldu? Terk ettin, ne oldu ince?
Geldim. Geldim babamın anamın evine. Dört tane kardeşimin içine. Ha, dört tane kardeşimin içine geldim. Babam var bir de başımda beş. Ha. Geldim. Sen git dediysen ben de çıktım geldim.
İşte bitti.
Ha. <laughs> Babam namaz kılıp geliyor herhalde.
Allah'ım çok şükür ya Rabbi. Allah işte.
He.
Yatsı okundu mu?
Daha okunmadı.
Daha yatsı okunmadı.
Akşam ezanını diyorum kıldı.
Okundu akşam.
He.
Ha kıldı mı?
Hava almıştır ya.
Hı.
yirmi bir on iki gece okunacak daha.
yirmi bir mi?
Dur baba dur dur kapatacağım dur.
He yası.
Yok yok açma açma.
Aksaray değil mi bu?
Arkadaşlar bugün de videomu böylece sonlandırayım. Bizim şöyle kardeşlerle annemine babamına şöyle bir çay içerken sizlere çekim yapalım dedik.
Aksaray. Aksaray yirmi bir yirmi dört gece okunacak. Yası.
Hoşça kalın, dostça kalın.
yirmi bir yirmi dört.
Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Buradan beni nerelerden izliyorsanız çok çok selam ediyor. Saygılarımızı sunuyor. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Haydi iyi akşamlar.
Aboneliklerinizi bekliyorum. Aboneliklerim ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi çok çok bekliyorum. Bir de videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok sevindirirsiniz. Her beğeniniz bir tuğla <laughs> şeydin yani.
Pirket.
Görün. Pirket. Pirket arkadaşlar. Her beğeniniz bir pirket yerine geçiyor. O kadar da Allah'ım sizleri korusun. Kurban olduğum yaradanım. Çok çok sağ olun diyorum sizlere. Bay bay canlar.
Hepinizden Allah razı olsun.
Hadi iyi akşamlar.
Ya.
Bunların her beğenmesi bir pirket mesela.
Evet tabii.
Allah razı olsun hepsinden.
İyi akşamlar arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar da olmadı şöyle.